Biz bir şekilde paramızı alalım, yolumuza bakalım tarzı ilerlediğini düşünüyorum. Dolar kazanmak da belli bir takım risklerle birlikte geliyor. Ürünü alıyorum yüz liraya, bir ay sonra tekrardan gidiyorum, ürün olmuş yüz elli lira. Yeni bir Amazon videosuna hoş geldiniz. Belki tanımayanlar vardır. Borsa tarafından da beni takip edenler oluyor. Zira tanımayanlar varsa hemen kendimi şöyle bir tanıtayım. Ben Massimo, yaklaşık on senedir Amerika'da New York'ta ikamet etmekteyim. Genellikle e-ticaretle uğraşıyoruz ama son zamanlarda da borsaya birazcık merak saldık. Hobi olarak başlamıştık. Sonradan artık kendi ana işlerimizden biri haline getirdik. Ancak bugün Amazon'la ilgili konuşmak istiyorum. Daha doğrusu e-ticaret ile ilgili konuşmak istiyorum. Bu video için herhangi bir hazırlık yapmadım. Onun için şu anda kafamdan geçenleri sizlere aktarmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Yiğit'le konuşuyorduk hatta bu konuyla ilgili. Oradan esinlenmiştim. Bugün notlarıma baktım. Notlarımı almışım. Bununla ilgili bir video çektirmişim hatta kendi kendine. Şimdi onunla ilgili bir video çekiyorum. Geçtiğimiz günlerde birçoğunuza şunu sordum. Özellikle de eğitimde olan arkadaşlara iki bin yirmi senesinin cirosunu yollayın diye. Aradan arkadaşlardan birkaç tanesi bana işte Trendyol'da, hepsiburada nokta com'da vesaire bu tarz yerlerde yapmış oldukları ciroları da yolladılar. Hatta bana şey diye mesaj atmışlar. Hani biz senin eğitimini aldık, bunu Amazon'da uygulamadık. Bunu Türkiye pazarında uyguladık. Trendyol'da ve hepsiburada nokta com'da satışları yaptık diye yollamışlar. Bundan mütevellit bir video çekmek istedim. Şimdi yeniden başlayacak biri olsak ve diyelim ki bu kişi de Türkiye'de yaşıyor olsa. Ben olsaydım Amazon nokta com'da mı başlardım, Trendyol'da mı başlardım? Bununla ilgili şöyle bir genel hatlarıyla bir video çekmek istedim. Şimdi avantajlarından bahsedelim bir tanesinin. Mesela Amazon nokta com'dan başlayalım. Avantajlarından bir tanesi ki muhtemelen en büyük avantajı, Amazon nokta com'da satış yaptığınız zaman dünyanın en büyük platformunda satış yapıyorsunuz. Yani bir ürünün genel hatlarıyla söylüyorum. YouTube'daki videolarımızı bile izlemiş, ona göre ürün seçmiş insanlar için söylüyorum. Kuvvetle muhtemel satmayacak bir ürün yok. Yani elinizde patlayacak, elinizde satamayacağınız bir ürün olmayacağını düşünüyorum. Bu bir. İki, kuvvetle muhtemel, bu aslında en önemlisi, birle yer değiştirmesi lazım. O da şu, dolar kazanmak. Yani siz ürünlerinizi Türkiye'de T L üzerinden alıp o ürünleri Amerika'ya yollayıp Amerika üzerinden dolar kazanmak her zaman avantaj. Mesela şöyle bir şey diyelim. Türkiye şartlarında gittiniz, yüz liraya bir ürün aldınız. O yüz lira sizin aldığınız gün on beş dolar yapıyor. Ardından siz o ürünü aldınız, Amazon'a, Amerika'ya yolladınız. Amerika'ya yolladınız. Amerika'da daha ürün depoya girdiği zaman belki sizin o sırada yüz T L'ye almış olduğunuz ürününüz var ya, belki o ürünün şu anda fiyatı yüz on lira, yüz yirmi lira çıkmış olabilir. Çünkü doların artmasıyla birlikte siz zaten otomatikman para kazanmış sayılıyorsunuz. Yani otomatik olarak elinizdeki ürün şu anda Türkiye'ye tekrardan geri döndürüp getirseniz daha fazla para ediyor. Dolayısıyla elinizdeki aslında ürün daha fazla para kazanmış oluyorsunuz. üç. Amazon nokta com'da satış yaptığınız takdirde özellikle de iyi satışlar yapıyorsanız dolar kazancınız her on beş günde bir ödendiği için Burada kurdan da çok fazla bir avantajınız oluyor. Yani şöyle düşünün, örnek veriyorum. Salı günü bir ürün sattınız, cuma günü paranız gelecek. Salı günü ürünü sattığınız zaman doların kuru yedi yirmi. Cuma günü sizin paranız geldiği zaman doların kuru yedi otuz, yedi otuz beş olabilir. Şimdi kafanızdan düşünün, bu oluyor mu? E şöyle bir düşünsenize, son bir senede kaç kez oldu? Yani bir doların kuru yaklaşık on kuruş, on beş kuruş, yirmi kuruş hiç artmadı mı? Yani üç beş gün içerisinde. Şöyle hafızamı yapıyorum. Daha iki ay evveline kadar zaten böyle çılgın atıyordu. Dolayısıyla Amazon nokta com'da satış yapmanın avantajları özellikle de dolar kazanmak. Dolar kazandığınız için bunun özellikle de Türkiye'de çok büyük bir avantajı var. Mesela geçtiğimiz günlerde bir arkadaşla görüşüyordum. Yine kursiyerlerimizden bir tanesi bana diyor ki ben diyor zaten devlet memuruyum. Benim o kadar kazançlı zaten gözüm yoktu diyor. E dedim, ben beş yüz dolar kazansam yeter. Şimdi ben kendime vuruyorum beş yüz dolar okey diyorum yani beş yüz dolar Amerika'da şöyle beş altı arkadaşım buluştuğu iyi, güzel, kaliteli bir restorana gideyim dediğim zaman akşam yemeğine verdiğim para beş yüz dolar. Şöyle yapın hesabını. Birim üzerinden gidin. Türkiye'de beş altı arkadaş gidip beş yüz altı yüz lira akşam yemeğine verebileceğiniz restoran yok mu zannediyorsunuz? Yani ben Türkiye'deyken gittiğim restoranları hatırlıyorum. E, kişi başı en azından yüz yüz elli lira. Bir de alkol malkol falan işin içine girerse iki yüz iki yüz elli liradan aşağı kalkarsan iyi. Neyse beş yüz dolar diyordu. Ama şimdi beş yüz doları Türkiye şartlarına bakıyorsunuz üç bin beş yüz lira yapıyor beş yüz dolar dediğimiz. Şimdi siz Amerika'da bir satıcı olsanız belki ürünün başına, örnek veriyorum, on dolardan aşağı kar etmek istemeyebilirsiniz veya beş dolardan aşağı kar etmek istemeyebilirsiniz. Türkiye'de Trendyol'da ürün satıyorsanız beş lira karına satar mısın, satmaz mısın? Soruyu öyle sorayım. Ama Türkiye'de olan biri için beş dolar bile kar etsem abi beş dolar otuz yedi otuz sekiz lira yapıyor diyor. Dolayısıyla Türkiye'de olan biri olarak Amerika'da özellikle de Amazon nokta com'da veya Avrupa sitelerinde satış yapmak bu manada mantıklı olabilir. Amazon'un dezavantajları yok mu? Tabii ki var. Mesela inanılmaz hesap açımları mesela şu anda çok büyük problem. Hesap açmak için bazı insanlar işte şirket kurulması gerektiğini söylüyor. Bireysel olarak açılmadığından bahsediyor vesaire vesaire. İki, ürünleri siz Türkiye'den alıp Amerika'ya yolladığınız zaman kargoda bir problem yaşayabilirsiniz. Sonuç olarak düşünsenize bu ürün iki tane farklı gümrükten geçecek. Gümrükten bütün kağıtları tam olması lazım. Allah korusun ürünleriniz takıldığı takdirde muhatap alabileceğiniz, muhatap olarak görebileceğiniz bir Allah'ın kulu yok. E, yolladığınız ürünler beş yüz dolarlık, bin dolarlık ürünlerse. üç. Amazon'da bürokrasi inanılmaz zor. Gittiniz bir ürün yolladınız. yüz tane sattınız, problem olmadı. Bir tane müşteri çıktı ve bir tane müşteri gitti bundan şikayet etti. Burada problem yaşamanız olası. Dolayısıyla Amazon'da evet dolar kazanmak güzel ama tabii ki dolar kazanmak da belli bir takım risklerle birlikte geliyor. Trendyol'da peki durumlar nasıl? Avantajlarından bahsedelim. Ürün daima kendi himayeniz altında.
Yani Amazon'un F B A'yi olmadığı için, ortada bir gümrük olmadığı için siz ürünlerinizi iyi bir fiyata aldığınız takdirde iyi bir fiyata tekrardan koyup ürünlerinizi trendyol üzerinden satabilirsiniz. Sizin ürünlerinizi trendyol üzerinden satmanızın pek bir dezavantajı açıkçası yok. Özellikle de gümrük anlamında veya devletlerle olan ilişkiler anlamında. Zira mesela siz Türkiye'den biraz evvel dediğim gibi Amerika'ya ürün yolladığınızda iki tane gümrük geçerken burada iki tane gümrük falan yok. Burada direkt olarak sattığınız ürünün kargolamasını alırsınız. Kargolamasını aldıktan sonra da ürünlerinizi kutulamasını yaparsınız. Kutulamasını yaptıktan sonra müşteriye direkt olarak yollayabilirsiniz. Bu tabii ki büyük bir avantaj çünkü ürünleriniz hiçbir zaman kendi himayeniz altından çıkmıyor ta ki ürün satılana kadar. İki, Trendyol'da almış olduğunuz ürünler her zaman şöyle düşünebilirsiniz. Siz bir ürünü aldınız, Amerika'ya yolladınız. Amerika'dan tekrardan geri Türkiye'ye çekmek ürünü ve başlı başına bir problemken Türkiye'de öyle bir probleminiz yok. Yani Türkiye'de siz zaten kendi elinizin altında ürünler olduğu için eğer iade etmek isterseniz de sizin anlaşmanıza bağlı olarak daima toptancıyla konuşup ürünleri iade edebilirsiniz. Ürünler satmıyorsa veya ürünlerde herhangi bir problem varsa toptancıyla bunu konuşabilirsiniz. Ama şöyle bir düşünün. Türkiye'den bir toptancıdan aldığınız ürünleri Amerika'ya yolladınız. Zaten belli bir miktar kargo ücreti ödediniz. E tekrardan belli bir miktar kargo ücretini geri çekmek ve ürünlerin gümrükten geçmesini sağlamak, ardından da toptancıya iade etmek bir hayli zor olacaktır. üç. Trendyol'da işlem yaptığınız zaman da şöyle bir avantajınız olacak. Herhangi bir problem yaşadığınız zaman Türkçe destek ile iletişim kurabiliyorsunuz. Kendi dilinizde anlaşmakla yabancı dilde anlaşmak arasında tabii ki farklar olacaktır. Her ne kadar İngilizce bilseniz de kuvvetle muhtemel kendi dilinizde anlaşabilmek çok daha önemli. Peki Trendyol'da evet bu tarz avantajlar var. En azından bir çırpıda benim aklıma gelen avantajlar bunlarken dezavantajları yok mu? Tabii ki var. yüz liraya bir oyuncak aldınız. Siz oyuncağı aldığınız zaman on beş dolar alabilirdiniz. Ürünü gittiniz yüz yirmi liraya sattınız. yüz yirmi lira tekrardan size geri döndü. Aradaki zaman farkı bir ay diyelim. Bir ay sonra tekrardan o para size geldiği zaman belki yüz yirmi lira sözüm ona kar ettiniz ama o yüz yirmi lira belki o sırada on beş dolara almayacak. on beş doları da almadığı için siz aslında kar ettiğinizi düşünüyorsunuz ama alım gücü açısından bakarsanız aslında para kaybettiniz. Her ne kadar yirmi lira kar ettiğinizi düşünseniz de. Bundan mütevellit Türkiye'de iş yapmanın bu tarz zorlukları var. İki, dolar kuruna bağlı bir ülke olduğu için her şey çok ince bir saz telinin üzerinde gerçekleşiyor Türkiye'de. Yani tabiri caizse bir ipin üzerinde binlerce cambaz oynuyor Türkiye'de. Neden bunu söyledim? Örnek olarak devam edeyim. Geçtiğimiz günlerde sevdiğim bir abim var. Kulakları çınlasın. Onunla konuşuyorduk. Hadi isim de vereyim. Aytaç abi. Aytaç abiyle konuşuyorduk. Türkiye pazarından birçok insan biliyordur onu. Aytaç abiyle konuşuyoruz. Aytaç abi bana Türkiye'ye geldiği zaman diyordu ki ya diyordu Massimo, ürünü alıyorum yüz liraya, bir ay sonra tekrardan gidiyorum ürün olmuş yüz elli lira. Ya kardeşim yüz elli lira niye oldu? E abi dolar kuru yirmi kuruş otuz kuruş arttı. kırk kuruş arttı. Dolayısıyla bir ipin üzerinde bin bir tane cambaz oynuyor. Çünkü dolar kuruna bu kadar bağlı olduğunuz zaman almış olduğunuz bir ürünü önümüzdeki ay almaya kalktığınız zaman kırk lira, elli lira, yüz lira, yüz elli lira üzerinde oynamalar olabiliyor. Dolayısıyla bu da aslında insanların belini biraz kırıyor. üç. Türkiye'de birçok arkadaşın şikayet ettiği internet web sitelerinin, yani e-ticaret sitelerinin çok da dürüst olmadığı, işte kargo desi bedellerinden tutun da iyi hesaplamalar yapılmadığından tutun da, yani tabii ki bu tarz problemler Amazon'da da var ama en azından Amazon'da Seller Board tarzı siteler olduğu için burada hatalar hızlı bir şekilde yakalanabiliyor. Sağ olsun Ne Satılır da bununla ilgili çok güzel aslında gelişmeleri var ama onların da ellerindeki veriler aslında bir nevi Trendyol'un onlara verebileceği kadar. Dolayısıyla burada Türk sitelerinin zaman zaman okuduklarıma bakılırsa, burada tam doğru olmayabilir ama zaman zaman okuduklarıma bakılırsa hani insanların bilmesin, görmesin, biz bir şekilde paramızı alalım, yolumuza bakalım tarzı ilerlediğini düşünüyorum. Belki yanlış düşünüyor olabilirim. Yanlış düşündüğümü söyleyen varsa aşağıda sebeplerini açıklayabilir. Ben Türkiye'de olsaydım Amerika'da mı bu işi yapardım, Türkiye'de mi bu işi yapardım? Kuvvetle muhtemel dolar kurundan dolayı Amerika'da bu işi yapmak isterdim. Yani Türkiye'de Türk kuru kisvesi altında ürünü dolar olarak alacağıma, çünkü her şey dolara bağlı, ben muhtemelen şansımı Türk T L üzerinden alıp Amerika'da bu ürünleri satmaktan yana olurdum. Bence en azından kendi adıma konuşuyorum. Ben böyle düşünüyorum. Kuvvetle muhtemel Amerika'da satayım. Evet, belki daha fazla cebelleşirim. Daha fazla Amazon bürokrasisiyle uğraşırım. Evet, belki daha fazla yapılması gereken şeyler var. Ama işin sonunda dolar kazanıyorum. Benim emeğim, benim param hiçbir zaman hiç olmuyor. Benim param daima kendine üstüne para koyarak devam ediyor. Eğer ki biz bu ticareti para kazanmak için yapıyorsak, para kazanmak bizim ilk önceliğimizse bence Türkiye şartlarında dolar kazanmak en mantıklısı olacaktır. Çok insan sormuş bana, satış yapmaya başlayacağım, Türkiye'de mi yapayım, Amerika'da mı yapayım diye. Nacizane görüşlerim bunlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.